Bu gelen gece Leyle-i Berat. Bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nev'inden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir. Her bir hasenanın Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihanın ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Sair vakitlerde 10 ise şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi Leyle-i Meşhure'de 10 binlere veya 20 bine veya 30 bine çıkar. Bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an ve istiğfar ve selavatla meşgul olmak pek büyük kârdır. Şualar.